Nasıl oldun Gürdal, iyi misin?
Gürdal! Nasıl oldun diyor, iyi misin?
Ha yok yok. Araba kirlenmesin diye çıkarttım.
Nasıl oldun diyor, nasıl, iyi misin, iyi.
Ya profesör dalga geçme benimle. Sevgiliden ayrıldık diye nasıl falan şakası yapıyor ya. Kulak gitti kulak. Başka bir şey yok.
Acaba diyoruz hastaneye mi gitsek?
Hastaneye gidelim diyor, hastane, hastane.
Ya saçma sapan konuşma. Ne pastanesi? Nereye gidiyorsak oraya gidelim.
Abo, resmen Karayol Hacivat'a döndük. Bu hepten gitti la.
Gürdal, telgrafın tellerine kuşlar
Oo! Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Açın götünüzle dalga geçin. Ayıp lan.
Bağır bana bağır oğlum. Keşke kulağına bir şey olacağına dili kopaydı. Bir daha hiç duymaz inşallah.
Ya bir de bunun çükü düşse ne güzel olurdu ya. Tam 10 numara olurdu. Sağır ve çüksüz Gürdal olarak namı geçecek bundan sonra.
Oğlum açın da kendi kıçınızla dalga geçin. Ayıp ayıp. Kulak mı kulak? Çok önemli bir organ. Günah. Her organını kullanabilirsin ama duymazsan o organları kullanamazsın. Ben duymuyorum seni ya.
Evet.
Acaba duymam ne zaman geri gelir?